Avrupada umulan ama bizim bulamadığımız şeyler. Avrupa'ya gelir arttırmak için göç etmek. Eğer Türkiye'de orta veya üst gelir sınıfında bir insan taşınmak tam tersi gelir düzeyini düşürebilebilir. Avrupa'nın çoğunluğunda maaşlar 3000 Euro'dan fazla değil. En yüksek maaşlı ülkelerde Hollanda'da, Almanya gibi. Yaşama giderleri çok fazla. Kira mesela. Bazı gıda kalemleri ilk bakışta daha uygun ama mesela Türkiye'de elektrik, doğalgaz gibi şeyler Avrupa'ya göre bedava. Dışarıda yemek inanılmaz pahalı. Sosyal devlet anlayışı bazı vergiler çok yüksek. O yüzden iyi hesap yapmak lazım. Güvenlik için taşınmak haklı bir sebep ama maddi suçlar o kadar olağan, telefon çaldırmak, araba camı kırdırmak çok rutin. Polis çok yavaş, sistem genel olarak çok ağır işliyor. Standart yaşam talepleri korkunç bir bürokrasi boşluğunda yok oluyor. Klima taktırmak için belediyeden izin alman gerekiyor mesela. Tabii ki haklı sebepleri var. İklim, mimari yapı vesaire gibi ama Avrupa'ya gelip hayatım çiçek bahçesi gibi açacak hayali gerçekçi değil. Bu saydıklarım gizli dışlanmanın yanında bence hiçbir şey. Tabii ki kimse yüzüne bakarak yabancı demez ama ki diyebilir bu arada. Sen hep international colleague olarak kalacaksın. İstediğin kadar dil öğren, orada yaşa. Yabancısın ve bunu hissedeceksin. Bu video Almanya bizi kıskanıyor tadında oldu ama bir sonrakinde artılarını anlatırım.
O yüzden takip etmeyi unutma.